Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization iki Yunanistan serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsanız Suriye'yi falan da almıştık, birleşmiştik. Ama ben abi Suriye'yi burada vasal saldım. Çünkü e, daha fazla burada ilerlemek istemedim abi. Türkiye'yi biliyorsunuz en son yenmiştik. Biraz daha Avrupa tarafına yönelmek istedim ben. O yüzden hemen bir ordularımızı basalım abi. Şöyle bir hızlı hızlı basalım. Biraz daha Atina tarafında basalım değil mi abi? sekiz bin üç yüz on bir. Şurada bas abi. Bu arada sabah kaç abi bilmiyorum saati. Sesim kötü olabilir. Sparta'da da bir basalım abi. Şurada şöyle. Hareket puanı kalmamış, çok güzel. <laughs> Bas abi, bas bas bas. Şurada kaç asker basılıyor? dört bin yedi yüz doksan yetmiş sekiz. Abi tamamını bassana. Buradaki ordular yeter mi bilmiyorum abi. Bir tur daha bir geçelim. Biraz daha bir paramız haritaya doğru bir gitsin abi. O esnada şunların hepsini de tek bir noktada toplayalım değil mi? Bak abicim. Anadolu'da da ordularımızı basarsak zaten bize karşı koyabilecek güç yok abi demektir. Tamam sen orada bekle, tamam hadi. Şu İstanbul Anadolu'da da bir ordularımızı basalım abi. Anadolu tarafında daha doğrusu. Akhisar tarafında. Veyahut da abi ben askerleri asayım, öyle devam edelim, siz sıkılmayın. Şöyle bir para da birike dursun bu arada aynen. Ben bunları bir İstanbul'a doğru bir yollayayım abi. Ben en son başkent İstanbul yaptık diye hatırlıyordum ama.
Yapmadı mıydık acaba ya? Evet abi, şu an ordularımızı bastık. Hazırda bekledik. Şimdi öncelikle bir e, şu Arnavutluğu bir yememiz lazım abi. Ne oluyor lan? Arnavutluğu yiyeceğiz abi öncelikle hızlıca. Suriye'yi çağırmayacağız tabii ki de. Şu ordularımız tek başına bir gitsin abi, aynen. Arnavutluğun orada da topraklar var değil mi? Bak işte ben bunu unuttum abi. Hemen ordularımızı bir basalım. Fazla ilerleyemezler abi bu tarafta. Yani pek sıkıntı olmaz. Suriye sen de saldır hadi, bu toprakları da sana salıyorum. Ticaret talep ediyoruz. Savaş ilan et. Arnavutluğa evet. Ben de sana altın vereyim babuş, değil mi? Teklifi gönderdik biz. <laughs> dört bin dört yüz. dört bin dört yüz buraya, dört bin dört yüz altmış sekizde buraya doğru gitsin aynen. Bir tur bir geçelim abi. Oradaki saldırılar başarısız oldu. Zaten asıl topraktan aldık abi biz. Şimdi oraya doğru bir saldırı yapacağız. Suriye kabul etti mi? Etmiş abi. Şuradan İskenderun'u da bir alalım. Buraları sana salacağım lan hadi. Hmm. Şuraya şöyle bir talep edelim abi sıcak. Aynen. Suriye bak, sana burayı salıyorum. Burası sana emanet aslan parçası. Tamam mı? Bak burayı sana saldığım zaman çok paran olmayabilir. Şurayı şu şekilde salalım ya aynen. Baksana çok kötü duruyor abi. Ee, ticaret talep edelim abi, sen de ticaret talep et. Ee, benden eyaletleri verelim sana. Şurası yeter değil mi sana babuş? Bence şöyle verelim sana. Şu kötü durdu ama neyse önemli değil. Mersin'e kadar yeter mi sana? Şuralarda verelim. Şura, şura tamam yeter bence. Aynen yeter abi, yeter, daha ne olacak? Tabii ki de kabul edeceksin oğlum, evet. Suriye'yi güçlendirdik abi. Bize bu kadar toprak yeterli Anadolu'da. Çünkü biz Avrupa tarafında ilerleyeceğiz. Orayı aldık tamam abi. Hemen şuradan nasıl ya? Nasıl eksi iki yüz altmış yedi olur ki? Aa, ordu bastığımız için olabilir abi. Ama iyi de ordu basılacak zaten. Ha, şuraları topraktan çıkardık ya.
Şunları da bir basalım abi. yüzde altmışları. Hemen şöyle bir şuralara doğru bir onar binlik bir ordular yollayalım abi hızlıca. Şuraya da bir on bin yolla. Tamam. Hızlıca bir oraya doğru bir gitsinler. Aynen. Şimdi Bulgaristan'a doğru bir savaşımızı ilan edelim. Bulgaristan'da savaşırken bir yandan da e, Makedonya Cumhuriyeti'ne de savaş ilan edelim. Savaşı ilan et. Siz, sen şuradan, sen şuradan, sen şuradan, sen şuradan. Hepiniz tek bir noktadan girin abi. Zaten Bulgaristan gibi bir devletin bize karşı koyabilecek gücünün olmadığını düşünüyorum. Sen oraya doğru git, siz Sofya'ya. Ne yapıyorsunuz lan siz? Aynen. Yolla. Bakın siz şuraya doğru gidin. Aynen düşman topraklarına abi. Kendi arkadaşına niye gidiyorsun? Tamam. Makedonya Cumhuriyeti bitti abi. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Sen de şuraya. Aynen. Bulgaristan'da hızlıca bir bitirelim abi. Bulgaristan'ı bitirdikten sonra hızlıca topraklarımıza katalım ve askerlerimizi yavaştan bir silelim abi. Veyahut da bakın şu kısmı da alabiliriz de. Şimdilik bir dursun aynen. Şimdilik bir dursun babuşlar. Evet aynen. Başkentte bir otuz binlik bir ordu var zaten. Buna rağmen bu kadar güçlüyüz abi. <laughs> Görüyorsunuz on binlik bir gelirimiz var. Tam on iki bin kişilik bir ordumuz var lan. Vay be. Hemen şurada bir e, liman diyor. Liman inşaat abi, inşaat. Gözetleme kulesi inşaat. Kale inşaat. Atölye inşaat. E, cephanelik inşaat. İhmal kampı inşaat. Bundan inşaat tamam. Hızlıca buraya doğru gelin. Biz de orasına da asimilasyonlar yapalım abi. Aynen. Hızlıca bir asimilasyonlar paramızı. Aslında şey yapmasaydık, hiç yapmasaydık abi daha mantıklı olabilirdi.
Şöyle bas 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 bas. Bir yandan da bize savaş ilan eden var mı diye bakıyorum abi. Hmm. Tamam değil mi? Aynen. Ve paramız hala artı daha. yüz dört bini geçkin bir paramız var. Aslında Suriye ile birleşiriz abi. Suriye bak, sana para yollayayım koçum. Hayırdır, ne özgürlük arzusu? Hayırdır, sen kimsin? Ben bunu bir alayım abi. Bu bizden ayrılmaya çalışabilir şimdi. Ne olur ne olmaz. Hakaret et. İlhak talep et. Ultimatum yolla. Tabii ki de verecektir. Verdi de. Abi zaten buralar benim toprakta. Ha. Bazı topraklar yapıyor abi. Hmm, aşağı doğru inelim abi. Başka toprak kalmadı herhalde. Yok, varmış. Şu yüzde altmış sekizler şuraya doğru bir getiriyorsun. Yanlışlıkla yüzde şey verdim abi. Yüzde elli verdim. İşte yüzde o kadar da kalsın ya aynı. Hızlıca bir geliş basalım abi paramızı. Dedim e, bu taraf Anadolu'da fazla ilerlemeyelim dedim ama yine ilerledik abi. Biz şimdi e, yavaş yavaş şu sınıra doğru bir on bin yavaş yavaş yerleştirelim de belki saldırırız. Bir saniye, burada bir Polonya mı var? Polonya mı orası? Bir saniye. Macaristan da olabilir. Bir saniye, bir saniye abi. Romanya'ymış. Romanya kardeş, şimdi şurayı aldığım zaman seni de alacağım, bekle. <clears throat> Bundan sonraki hedefimiz abi Romanya. Aynen, ordularımızı hemen bir yollayalım. Hızlıca abi. Şuraya da bir on dört binlik ordumuzu yollayalım. Buradaki tüm küçük devletlere hızlıca bir savaş ilan edelim. Sırbistan diyor. Ee, geçen bir savaşta beni yendiydin abi. Size gösterdim. O videoyu büyük ihtimalle atmam abi. Çünkü hiç tadı yok daha videonun. Sen şuradan git şimdi abi. Gittin mi oradan? He, gittin. Bir tur geç abi. Küçük devlet kaç, kaç bin ordu çıkarttı lan?
Sen buradan gir. Sen şuraya bir dört bin beş yüz yolla. Aynen. Sen şuraya hareket et. Sen şuraya bir üç binlik bir ordu yolla. Geri kalan ordularla Swatchers diye bir yere gir abi. Aynen. Çok güzel abi. What the hell? Bir saniye abi. Bizim oradaki askerler nasıl bir anda gitti? yedi bini geçkin asker yok muydu lan orada? Şuraya doğru bir altı bin kişi, altı bin kişilik bir ordu yollayalım. Oha abi. Ne yaptılar lan bizim adamlar orada? Allah hiçbir bilgim yok abi şu an. Ben oraya altı bin kişilik ordu gönderdim sanıyorum. Allah hayretler içerisindeyim abi şu an. Sen şuraya git, sen de şuraya git. Sen de başkente gir abi hızlıca. İnşallah şuraya saldırmazlar. Of, görmediler orayı. Çok güzel. Görüyorsunuz abi çok kolay bir biçimde aldık ama orada bir zorlandık. Niye öyle bir şey oldu abi? Hiçbir fikrim yok. Görüyorsunuz abi artık Romanya'nın kapılarına da dayanıyoruz. Ama şu devletlerden sonra, şu e, Bosna Hersek ve Hırvatistan'dan sonra ş-, şurayı görüyorsunuz şu şekilde. Şurayı şöyle aldığımız zaman bize yeter de artar bile, daha ne alalım. Şöyle bir barış müzakereleri yapalım abi. Şimdi biraz kötü durabilir abi şekil ama birazdan, şimdi değil de ileriki zamanlarda biraz daha güzel olacak abi. Hemen şuradaki ordularımızı bir silelim. Silmeye hiç gerek yok abi. Hemen bir başkent yollayalım. Bizim başkent niye burada? Allah Allah. Bizim başkent niye burada? Niye burada abi? <laughs> Ben başkent İstanbul diye biliyorum abi. Atina'da olması lazım. Başka farklı bir noktada. Bakalım aşağı doğru inelim abi. Bu arada dört yüz on altı binlik bir paramız var. Neyse ya yüz altmışlar önemli değil bizim için. Hızlıca bir, e, bölgeye doğru bir gidin. Denize çıktıkları zaman yüzde yirmi altıya düşüyor bu gelir. Yo şey varmış lan, kriz varmış. Enflasyon diyoruz. Enflasyon var imiş.
Askerlerimiz buradan çıkınca tamam. Ben de diyorum niye şey yok lan. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.